Aynı evde bir narsistle yaşıyorsak ne yapacağız gibi bir soru gelmiş. Şimdi bu iki şekilde olabilir. Ebeveynler mi, eş mi? Bunu tam bilmediğim için ben ebeveynlere cevap vereceğim. Ebeveynlerinizin böyle olduğunu düşünüyorsanız, hani bunun sizde yarattığı en önemli duygu yetersizlik. Bu noktada kendinizi yetersiz, suçlu ya da değersiz hissedebilirsiniz. Bunu hissettiriyor olabilirler. Oralarda neler yapılabilecekten ziyade şunu söyleyeceğim. Yapabileceğiniz en önemli, en kıymetli şey kendi ayaklarınızın üzerinde duracak hale gelmenizdir. Onları suçlamak ya da yaşadığınız şeylerle ilgili sürekli patinaj çekmek yerine hemen ileriye dönün. Hemen bu evden en sağlıklı şekilde nasıl çıkarım, nasıl kendimi ayaklarının üstünde duran güçlü hissederime dönün bakın. İstedikleri kadar yetersiz ya da suçlu hissettirsinler. Siz önünüze bakın. Önünüze bakabilmeniz için de kendinize değer vereceğiniz, layık olduğunuz ortamlar, işler, okullar, bunlara gidin ve buralarda iyileşmeye ve güzelleşmeye çalışın. Gerisi bir şekilde hallolur ama önce ayaklarınızın üzerinde durun. İlk videoda ayaklarının üstünde durmanın öneminden bahsettim. Narsist ya da kişilik bozukluğuna sahip bir ebeveynin varsa. Bu videoda ise şunu söyleyeceğim. Böyle bir ebeveynin varsa kendini suçlu hissetme. Niye herkesin sağlıklı, farklı, işte iyi, normal ebeveyni var, benimki böyle deme. Şöyle düşünsene. Bu ebeveynin gözü kör olsaydı, gözleri görmeseydi, her yere çarpıp düşseydi, ay ne biçim ebeveynim var, gözü görmüyor, çarpıp düşüyor mu diyecektin. Ne diyecektin? Gözleri görmeyen bir ebeveynim var. Şimdi kişilik bozuklukları da bir ruhsal bozukluk. Bir hastalığı var. Onu öyle kabul etmeye başladığında, ya tamam benim ebeveynimin bir hastalığı var, olabilir, ben de onu böyle kabul ediyorum dediğin anda işler değişiyor. Yani bu senin evlat olarak bir problemin değil. Bu ebeveyninin bir sağlık problemi. Bunu böyle kabul ettiğinde gör bak neler değişecek. Aynı soruya bir de eş noktasından cevap vermek istiyorum. Eğer eşin böyleyse tabii ki de en sağlıklısı boşanmak. Ama yapamıyor olabilirsin. Bu noktada da ben seni çok iyi anlıyorum. Evet, bazen boşanamayabilirsin. Burada yapabileceğin en kıymetli şey, dön bak hikayeye. Muhtemelen bugüne kadar hep onu değiştirmeye çalıştın. Hep onunla olan ilişkine dönük enerjini harcadın. İşte burası yanıldığın nokta. Bu noktada yapabileceğin tek şey kendine dönmek. Kendi duygu ve düşüncelerini değiştirmek. Kendine has yeni alışkanlıklar, yeni keyifli, mutlu edecek özellikler geliştirebilmek. Ha bu ondan rahatsız mı oluyor? Olabilir. Ama yeni sen de böyle kabul edilecek.